Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hepimizin çok istediği oyun Minecraft. Biliyorsunuz Minecraft, zaten buradan da gösterebilirim. Minecraft paralı. Bakın. Bakın Minecraft paralı gördüğünüz gibi. Ama ben bugün bunun ben bugün Minecraft size nasıl indirilir onu göstereceğim arkadaşlar. Bu videoya beğeni çok gelirse, yani beğeni ve kanalıma biraz abone olup buraya bir beğeni gelirse bir sonraki videomda Friday Night e, telefon nasıl indirir onu göstereceğim arkadaşlar. Ve bu arada Brawl Stars I D'nizi isteyeceğim arkadaşlar. Niye diye sorabilirsiniz. Çünkü ben bir videomda şu an izleyen kişilere söylüyorum. Size V S atmak istiyorum. O yüzden I D'nizi şu an bu çektiğim videoyu aşağısına atın. Ben bir video daha çektim. Onu önce gönderip bunu çekeceğim. Bu Minecraft videomun altına yorumlarda yazın. Arkadaşlar mesela bir, bir arkadaşımız yazmış. Emin Taşçı mı? Aynen Emin Taşçı. Onun yorumuna ben kalbi bıraktım. Siz de e, yazın, ben yorumunuza kalp bırakın ve çok teşekkür ederim yazdığın için. Ben bir yani birkaç gün e, zamanı ayarlayıp o gün V S atacağız. Gördüğünüz gibi Minecraft altmış iki şey altmış dokuz lira. Bugün bunu nasıl şey yaparsın? Bir de Minecraft modu nasıl indirilir onu da göstereceğim bir sonraki videomda. Şimdi Google'a giriyoruz. Google. Yazıyoruz buraya. Minecraft. Hı, tamam, Minecraft A P K. A P K yazıyoruz arkadaşlar. Bunun başka indirme siteleri de var ama ben bu siteden çok kullanıyorum. Android Oyun Club'dan kullanıyorum. Bu siteyi seviyorum çünkü o yüzden bu hem bu site daha güvenli geliyor bana. Ben hep mesela ben böyle oyunları hep indirimde bu siteden yapıyorum. Buradaki şey oyunun e, bakın Türkçe dil desteğinden oyuna devam ediyorsunuz. Sonra gelin gelin şurada Minecraft Pocket Edition var. Yani bir nokta on altı sürüm bu arada. Bu bir nokta on yedi sürümü değil. bir nokta on altı sürümü indiriliyor arkadaşlar. Burada sizi altı saniye bekletiyor. Sonra burada oyun indire tıklayacaksınız. Sonra bir dakika. Pardon, yanlış bir şey tıkladım. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi e, bakın böyle bir siteyle karşılaşıyorsunuz ama şöyle bir şey var. Ben yanlışlıkla göstermedim. Şimdi altı site size bekletiyor ya. Sonra orada bir şey çıkıyor. Oraya sakın numaranızı vermeyin. Oraya vermeyin. Onun yerine dur, yine yanlış yere çıktım ya. Pardon bir dakika. Ha. Ee, bir tane geri tuşuna basacağız. Bakın şurada bak telefon numarası, bunu sakın vermeyin. Bu virüs. Şu üstte çarpı işareti var. Hatta size göstereyim. Üşenmesi, üşenmeyelim. Bakın şurada. Dur sileyim, bakın şurada. Şimdi gördünüz siz. Oradan tıklıyorsunuz. Sonrası böyle bir yere atacak arkadaşlar. Şurada yükleme şeyi var yani sağda. Ona tıklayıp şu beyaz kutucuğa tıklıyorsunuz. Burada mavi şey tıklıyorsunuz arkadaşlar.
Sonrasında böyle bir şey dosya indirmek istemiyorsam ben indireceğim. Ama ben sildiğim için tekrar yine indireceğim. Şimdi bakın buradan sonra bakın dosya iniyor böyle. Göstereyim size. Durun. Pardon, yanlış girdim. Yok yok, yanlış uygulama tıkladım. Anladınız yani bu böyle yükleniyor. Bakın şurada hatta gösteriyor indirilenler. Bakın M C P Mike oyun indir Club bu yüklendiğine geliyorum arkadaşlar. Ben bir oyunun sponsoruyum. Bu oyunu Rise of the Kingdom adlı oyunu tanıtacağım arkadaşlar. Bu oyunda arkadaşlar, dur hatta dur bir dakika, şöyle göstereyim. Bunun videosu da var. Böyle göstereyim tanıtım videosu olarak. Durun. Hı, en başa söylüyorum. Arkadaşlar Rise of Kingdom biliyorsunuz ki biz hep evlerimizdeyiz zaten. Vakalar da çıktığı için evdeyiz. Rise of Kingdom kendi krallığınızı oluşturarak bir strateji olarak böyle. Mesela kendi krallığınızı şey yapıp büyütüyorsunuz. Oyunda arkadaşlar şöyle bir güzellik var. Nasıl desem, oyunda Türkçe dil de var. Bu da çok iyi bir şey. Bir arkadaşlar oyunda şey seçeceğiz. Mesela medeniyet seçmeniz gerekiyor. Mesela ben Türk medeniyeti seçtim arkadaşlar. Bakın burada ben Türk medeniyeti seçtim. Mesela şöyle başka medeniyetler de var. Mesela şey var. E, Kore var, Japonya var. Dur o dondurayım. Kore var, Japonya var. Öyle bütün ülkeler var ama tabii biz Türk olduğumuz için, tabii Türklüğün gücü adına ben Türk seçiyorum arkadaşlar. Oyunda haftalık şeyler, yani haftalık gelen etkinliklerle de şey, şey oynayabiliyorsunuz ve e, aynı şeyde, aynı internette mi bilmiyorum, galiba aynı internette arkadaşınızla oynayabiliyorsunuz. Oyunda arkadaşlar eski kahramanlardan var. Mesela birinci Ahmet, ikinci Osman. Onun gibi kahramanlar var arkadaşlar. Böyle adanızı büyütüyorsunuz. Başka kalelere saldırıyorsunuz. Yani Rise of Kingdom bildiğimiz bir strateji oyunu arkadaşlar. Bu arada bu oyunu niye tanıttım? O yüklenene kadar arkadaşlar bu oyunu tanıtmak istedim. Ben şimdi bakalım yüklenmiş mi? altmış üç kalmış. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şurada indirenler var. Minecraft. Onu, o indirenin üzerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra böyle bir yere atacak sizi. Son adım arkadaşlar. Bunu çok iyi izleyin. Bunu belki biliyorsunuzdur ama ben yine anlatayım. Bunu böyle yüklenmesini bekliyorsunuz. Böyle bilinmiyor öyle bunu yüklenmesini bekliyorsunuz. Bu arada burada bilinmiyor derken yani o şey yaptınız. Bakın Minecraft uygulama yüklemek ister misiniz? Herhangi bir özelleşim gerekmez. Ben bunu yükle diyorum. Sonra burada bakın yüklenecek. Sonra da yükleniyor zaten. Beğeni çok gelirse mod nasıl yüklenir, modları nasıl yüklenirsiniz onu da göstereceğim. Ama o mod yüklemek biraz basit yani mesela. Yani basit mod yükleme olacak. Çünkü hemen Play Store'dan indiriliyor. Ama şöyle bir şey de var yani bazı e, şeylerini de yapmanız gerekiyor. İşte onu bir sonraki videoda siz şu anlık Minecraft'ta işte e, Minecraft'ta oynamak istesin. Biliyorsun Minecraft altmış, e, altmış dokuz lira. Ne gerek var? Ben indirdim bedava. Bu arada arkadaşlar bunu indiriyorsunuz, bu kötü değil yani. Bu öyle virüs mürüs değil. Ben bunu kaç kere denedim.
Başka sitelerden de yükleniyor ama bu site daha iyi. Bu site çok güvenli bir site. Bu siteye çok güveniyorum. Benim arkadaşlarım da bu siteyi kullanıyor. Çok güzel bir site. Yüklenecek böyle. Ben yüklendiğinde size gösteririm. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yükleniyor böyle. Ezan okunuyor, biraz ses gelebilir. Sonra buradan aça tıklıyorsunuz. Bakın, sizi Minecraft hesabına atıyor. Bakın, Mojang Studio. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamlı gelmek istiyorsanız like atıp benim kanalıma abone olun. Videomu paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ha, bu arada <laughs> bu arada yanlış bastım. Tamam.